Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Grid 2 yarış oyunu, araba yarışı. Zaten birçoğunuz biliyordur. İşte dediğim gibi başka diyecek bir şey yok. Hemen başlayalım, uzatmayalım. Çünkü bu bölümü ilk olduğu için uzun tutmayacağım. Hem siz de oyunu görün. Hem de şu anda saat gecenin 12'si. Yani evdekiler uyudu. Biraz daha ses yaparsam hatta kalkabilirler. Onun için <laughs> pek uzatmayı düşünmüyorum. İşte hemen başlayalım. Yeni de mikrofon aldım. Hem onu denemiş oluyorum. Olacağım inşallah. İşte GTA San Andreas'te hep şaşırıyorum bunu ya. <laughs> San Andreas değil, GTA 4'te. Oğlum bugün bende bir bok var ama neyse. İşte video çekerken FPS yani 10'lara 5'lere falan düşüyor. Yani iyice oynanmayacak hale geliyor. Onun için 3-4 kere videoyu yarıda kestim. Ola artık da son kez ayarları iyice düşürüp deneyeceğim. Olmazsa yarıda kalacak. İşte dediğim gibi bir buna devam edeceğim. Bir de belki o da Minecraft'a başlarım. Ki oynayacak bir arkadaşım olursa. Olmazsa da artık başka bir oyun bulurum. Hemen bir şunu kontrol edelim. Oynuyor, %70'teymiş. Hepsini 60 yapalım, garanti olsun. Bu neymiş? Bilmiyorum, her neyse. O FPS düştü yine. Heh, tamam, iyi şimdi. Ne yapalım? Kontrolleri yapacaktım. Left sol olsun. Normal olur zaten. Hızlanma, fren, space, look back 2, kamera C. Oo, yanlış yaptım. Ha, pause. Ah, gitti. Abi gitti ya. Gitti gitti, bütün ayarlar gitti. Ya abi ne yaptınız be? Ya flashback. Ulan hep senin yüzünden. Sen de bir ol. Pause, space, handbrake. Abi bu olsun. Ay ya. Ulan. Ya gitti beyler, kusura bakmayın. Neyse, bu bölümlük böyle oynayayım. Öbür bölümde düzeltiriz. Evet, başlıyoruz oyuna.
Okay, pal, this is our chance to make a name for ourselves.
Sağ sol. Abi space hiç olmadı.
Put on a good show and someone will have to take notice.
Neyse hadi. Nathan Lee. Her yarışın birincisi en iyi oluyor. Bakalım bunda nasıl.
Oo, direkt geri al, hiç uzatmayalım.
That's okay. There's a lot that can go wrong on a race day.
Niye almadı?
Let's see how that could have gone.
Ha bu arada abi hile yapıyorsun diyen şeyler, işte insanlar çıkabilir.
Just select the point in the replay that you want to resume from and hit flashback.
Beyler hile değil, beyler bayanlar. Zaten çok izleyen yok da neyse. <laughs> Beyler bayanlar diyelim. Hile değil, her yarışta size 5 kere geri alma hakkı veriyor. Yani öyle istediğiniz zaman bayağı bir geri alabiliyorsunuz.
There's been a spin out ahead of you. Third place. Keep going.
Yani haberiniz olsun, sonra abi hile yapıyorsun demeyin. İşte dediğim gibi hemen Nathan Lee iyi değilmiş bu arada. 8. oldu birden. Nicholas geçmiş onun yerine.
Final lap. Only one more position and you've got this in the bag.
Bu arada oyunu direksiyonla oynayacaktım ama direksiyonum yani sorun yok. <laughs> Direksiyon taktım. Normal, güzel, oh mis. İşte bir iki oynayayım dedim. Yani oynamaz olaydım. Direksiyonu full, yani bütün hepsini çevirince tamamen şöyle bir gıdım dönüyor.
I've got some pretty great comments to show you, pal. Keep going.
Onun ayarları vardır ama ben bakmadım.
That was amazing.
İşte dediğim gibi ayarlarına bakarım.
The buzz here is incredible, man.
Oynaması kolaylaşırsa direksiyona geçerim.
I couldn't keep track of the amount of camera phones focused on you.
Ama hala zorsa bilmiyorum ne yapacağım.
That performance is going to get us noticed. Just you wait and see.
Herhalde klavyeyle ya da PS3 koluyla oynarım. Evet, ilk yarışımızı bitirdik.
Patrick Callahan here. I see you've been making waves across the racing community with your videos.
Bakalım ne olmuş. Videomuzu YouTube'a atmışlar sanıyorum.
You've already gained quite a following. I've been searching for a driver on the rise to help me take a plan of mine to the next level.
Aa, keşke gerçekte de böyle olsa. Ne güzel o. Bu arada öbür diğer kanallarda şimdi reklam olmasın.
I have an opportunity for you, if you're interested, to help me create the most comprehensive racing series in the world.
Ya da olsun, bana çok yararı olmuştu. Oyunlog kanalında izlemiştim bunun videolarını.
No need to decide right away. I've set you up with a track day at Indianapolis Speedway.
Bu Harrison Carter çok iyi bir adam.
Enjoy it. Practice and consider my offer.
Bakalım bizde nasıl olacak.
I'll be in touch in a few days.
Evet, burada acayip düşüyor FPS, nedenini bilmiyorum. Evet, yine düştü 5. Heh, tamam, şimdi düzeldi. Bir yarış daha yapıp kapatırım büyük ihtimalle.
I told you that last race would spark some interest. You heard of Patrick Callahan?
Bu sanırım, tam hatırlamıyorum ama antrenman şeyiydi galiba.
Well, he's the reason we're here today. He's got some big idea to set up a new world racing series that's going to take the world by storm.
Antrenman demişim. İşte öğretiyordu bize galiba. Öğretici. Aynen öyleydi, doğru.
His words. So today is a no-pressure tryout.
Hemen bunu geçelim, ben zaten biliyorum tuşları vesaire.
Let's show him what you can do. Take some time to learn the track today.
Oyun dondu sandım. Hemen geçelim. İnşallah size oyunun sesi geliyordur. Gelmiyorsa saf gibi tek konuşmayayım. Hoş olmuyor. Ama gelmiyorsa da yapacak bir şey yok. Gecenin 12'sinde dayak yeme riskini <laughs> göze aldım.
I've been keeping my eye on the racing scene for a while now, and your performance in Chicago is the reason why you had a drive around the Indianapolis Speedway.
Atıyorum her ihtimal, her şeye karşı. Sezon 1.
Now I have something To offer. My dream is to create a world series of racing.
Herhalde arabaların seviyesi falan yükselecek.
Imagine the high-speed racers from the US, the technical guys from Europe, and the drift kings of Asia, all in one competition to determine the world's greatest driver.
Sezon 2, sezon 3 varsa. Ki sezon 1'de Mustang kullanıyorsak sezon 2'de ne olacak bilmiyorum yani, tahmin edemiyorum.
But first, we need a spark. We need a star. And that's where you come in.
Oyunun kötü bir özelliği var. Kokpit mi deniyor?
To get our name out there, I've set you up with some of the USA's elite racing clubs.
Her neyse, ben anlayacağınız türden söyleyeyim.
Once we get the US clubs on board, sign some of their drivers, get their fans, then we can start hosting our own event.
Oyunun arabanın içinden kamerası yok. Yani 5 çeşit kamera şekli var. Görüş şekli. Ama direksiyonu görerek oynayamıyorsunuz oyunu.
I just need some details. Then I'll get my people to draw up some contracts.
Tek kötülüğü o.
I've got a good feeling about this.
Ve isimleri düzenliyoruz.
Let's make this happen.
Ne yapalım? Mavi. Evet. Pardon. Virüs programı ve hata verdi. Mavi. Ne yapalım? Oynuyor yapalım. Age'imiz, yaşımızı 21-30 yapalım. National'ı tabii ki de Türkiye varsa yapacağız. Var gibi çünkü evet var. Continue. Nicknames düzenleyelim. Nitro vardı, evet. Nitro World Racing Clubs, Clubs, Kulüp, her neyse. Hemen SC diyelim. Difficulty level hard yapalım.
So first up, you've got an invite to compete with New Union Race Club and their in race events, the aim is to cross the finish line ahead of your competitors.
New Union. Herhalde ilk yarışımız bu olacak.
You're going to need all of your driving skill to make your way through the pack and bring home the win.
İnşallah yarıda kalmaz çünkü her an kesebilirim videoyu. Aynen başlıyoruz. Zaten tek arabamız var şimdilik. Vallahi oyunda bildiğim kadarıyla ilkte sadece iki tane arabası verecek. İstediğimizi seçeceğiz ikisinden. Ondan sonra yarış kazanarak açılıyor arabalar. Oy diyebiliyorum ama öyle olmayabilir, alıyor da olabiliriz. Neyse, göreceğiz ileriki bölümlerde. Evet, hemen başlayalım yarışımıza da. Bu sefer 5. var. İyi gene. Evet, bizim adam var burada.
New Union is one of the best-known racing clubs in the U.S.
Harrison. <laughs> Meşhur.
Finish in the top three to get their attention.
O hemen aynen. Oyunun çok iyi özellikleri var. Grafikleri müthiş bir kere. Oyun yeni mi çıktı bilmiyorum zaten. O oyunlog kanalında görmüştüm. Takip edin bence o kanalı çünkü acayip iyi bir kanal. İşte böyle geri alması olsun falan. Acayip güzel oyun yapmışlar bence. Ben zaten yarış oyunlarını severim. İşte yani ben beğendim. Siz de başlayın. Video çekmeseniz bile kendiniz oynayın. Ve online özelliği de var. Arkadaşınızla oynayabilirsiniz. İşte yarışa dönelim hemen. Bir Fernando Melo'ymuş. Melo'yu hiç sevmem. Melo. Felipe Melo'yu da hiç sevmem. <laughs> Ne alakaysa. İşte Harrison Carter. Bu meşhur. Bizim adam ve geçtim. Ve bunu da geçtim. Birinciyim. Zor değil gibi görünüyor. Yine büyük konuşmayayım ama <laughs> zor değil. Hemen geçtim işte. Hemen. <laughs> <laughs> Neyse. İnşallah mikrofon iyidir. Ne güzel şimdi. Babama demiştim, baba 70 lira falan. Şimdi şey olmasın. Tamam demişti, gidiyorduk ne güzel almaya. Adam dedi işte 30 liralık gösterdi. Dedi bu ondan iyidir. Babam da o hemen onu alalım <laughs> falan dedi. İşte neyse şimdi demeyeyim gece gece bir şey de. O güzel adamı bir bulayım ben.
You won your first race. Way to go, pal.
İşte evet, yarış bitti. Mavi oynuyor, mavi oynuyor. Birinci oldu Harrison Carter'la Fernando Melo'nun olduğu <clears throat> yarışta güzel bir derece. <laughs> Saçmalamak. Oh, kafam kaşındı ya. Evet, ilk yarışımızı bitirdik. Bu bölümü böyle kısa tutacağım. Tuttum. Fanları falan görelim. Bitireceğim. Bakalım ne kadar arttı. Bu arada oyunda puan falan yok. Fanların artıyor. Yani birinci olursanız şu kadar, ikinci olursanız daha az falan. Şimdi bizim sanırım 2500 arttı ve dediğim yerdeyiz.
Okay, Naito. Well, your performance has got another club interested, the Transamerica Pacers.
İki arabadan birini seçeceğiz.
You'll need a Japanese-built vehicle to compete with them.
Ben önceden buraya gelmiştim. Bu araba daha iyi.
So here's two to choose from.
Onun için uzatmadan hemen seçelim.
Good choice. You've got the option to take any of the cars you own for a test drive. It's a good way to test out the limits of the car before you head into competition.
Loading yükleniyor.
Sponsors are another great way to get your name out there.
Sponsorları randıman önemli bir şey değil.
Each time you advertise a sponsor on your car, they'll offer you an objective.
Ama şu adamı, şunu No Fear'ı çok kullanırım.
Sponsors are another great way to get your name out.
Onun için şey olmasın, onu seçelim bir taneye.
Have a look at your available livery options.
<laughs> Hiç modifiye falan gerek yok.
Are we ready to go?
Zaten değiştiririz kısa sürede arabayı.
Check the race calendar to see about getting a win.
İşte gördüğünüz gibi burada custom event neyse artık. Herhalde şeyler. Öyle event settingsleri. Yarış şey aman işte bilmiyorum ya. Ayarlar mayarlar herhalde.
Okay, so you've got a few choices now.
Kariyere bakalım.
You can continue competing with New Union.
Evet, burada sanırım yarışlar var.
You can accept the invite to meet the Transamerica Pacers, or if you want to get some practice in, I've organized a test drive at Indianapolis anytime you need it.
Aynen, bunlar bitince herhalde bunlar açılıyor. Menü bu kadar. Benim arabalarım var. Options'lar var. Bunu bilmiyorum. Bu da çıkış herhalde. Evet, hemen çıkışımızı da yapalım. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.